Ama yani sonra haberi sonra mı yapalım? Hemen bir denge görüntü hangisi?
Şu da olabilir başkanım.
O mu?
Şu da olabilir.
Şu daha güzel gözüküyor.
Olur. Nasıl istiyorsanız.
He?
Aşağıdan görünüyor başkanım.
Evet. Aşağıdan.
Diğer taraftan görünüş bu şekilde olacak.
Hı.
Yani orada şey
Hı.
Daha kuruldan yeni karar verdik bunlara.
Bu taşlar mı söküyor?
Şimdi buradan içeriye giriyor. Başkanım.
Başkanım biliyorum biliyorum. Bayağı bir geniş ya bu.
Evet başkanım, e, üç buçuk metre, üç buçuk, evet bazı alanda, evet, e, iki buçuk,
Ya üç buçuk. Bayağı bayağı yol burası. Buradan malzeme taşıyorlar demek ki.
Başkanım, başkanım bu şeye onkoloji oradan da öbür tarafa gidiyor.
Tamam. İşte buradan sur içine malzeme taşıyorlar.
evet, sur içerisine gidiyor, sur içerisine.
Ne güzel. İşte orayı şey yapalım mı? He? Evet, işte burada da gördüğü gibi işte Zindan Kapı surlarının eteğindeyiz. Şu anda surun dışındayız. Ve burada gördüğümüz gibi surun içinde şehre dışarıdan rahatlıkla girilebilen ve insanların geçtiği, rahatlıkla eşyaları taşıyabileceği yaklaşık üç buçuk metre genişliğinde büyük bir tüneller var. Ve bu tünellerle birlikte şehrin dışından kale içine girilebiliyor. E bunlar değişik noktalarda olduğunu biliyorduk ama işte Zindan Kapı surlarıyla birlikte bunlar en net şekliyle ortaya çıktı. E, Bursa'nın fethini gerçekleştiren başta Osman Gazi fethe yetişemedi çünkü tam yirmi üç yıl sürdü. yirmi üç yıl boyunca etrafı kuşatılan kale, içindeki insanlar nasıl yaşadı denince işte bu tünellerle birlikte e, şehre yapılan lojistik desteklerle birlikte e, bu kale içindekiler yaşamlarını sürdürdüler ve onlarca yıl orada e, kuşatma altında yaşayabildiler. Bu da e, kale içinden dışarılara değişik bölgelere dair bu tünellerin olduğunu e, da biliyorduk ve onlar da birer birer işte bu şekilde de ortaya çıkıyor. Onların en güzel örnekleri de Zindan Kapı bölgesinde buradaki binalar kamulaştırıldıktan sonra en büyük özelliği ve güzelliğiyle birlikte ortaya çıkmış oldu.
Evet, Bursa Büyükşehir Belediyemiz olarak birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan Bursa'mızda bu medeniyetlerin izlerini birer birer ortaya çıkarıyoruz. İşte bu kapsamda başlattığımız Osmanlı öncesi dönem ve Bitinya dönemi surları, bunlarla ilgili faaliyetlerimizi daha önce başlatmıştık. Öncelikle Saltanat Kapı'dan başladık. Fetih Kapı e, ve Yer Kapı, aynı zamanda Tahtakale Kapı, dört kapıdan sonra şu anda çalıştığımız diğer önemli bölgeler, diğer iki kapıda Zindan Kapı ve Kaplıca Kapı. Şu anda Zindan Kapı bölgesinde bulunuyoruz ve yaklaşık Zindan Kapı bölgesinde tarihi yaklaşık iki bin beş yüz yıl ve iki bin beş yüz yıl önce yapılmış olan, inşa edilmiş olan bu kapılar, bu surlar e, şimdi tekrar Büyükşehir Belediyemiz tarafından orijinal haliyle ortaya çıkarılıyor. Ve başlattığımız çalışmalarla önce kamulaştırma, e, önünde ve içinde on bir tane bina bugüne kadar kamulaştırıldı. Zindan Kapı'nın kulesinin içinde bile, köşe en önemli yerinde bile büyük bir bina vardı, üç buçuk katlı ve e, bu binaların hepsi yıkılarak artık yavaş yavaş ortaya orijinal görüntüler çıktı. Binalar yıkıldığında onların duvarları kalmıştı ve daha sonra bu duvarlar da yıkıldı, temizlendi, ayıklandığı zaman e, tabii ki müze denetiminde, Bursa'daki müzenin denetiminde bu çalışmalar yapılıyor ve daha sonra da burada değişik tüneller ortaya çıkmış oldu. Ve burada şehri dışarıdan besleyen bu tünellerle birlikte Zindan Kapı bölgesi tüm özellikleriyle birlikte ortaya çıkarılmış oluyor. Yapılan bu restorasyon ve rekonstrüksiyon çalışmalarıyla birlikte artık o harabe, daha önce hiç gözükmeyen surlar, evlerle çevrilmiş olan ve içine binaların yerleştiği, e, sur duvarlarının yıkıldığı, pek gözükmediği yerlerde artık orijinal surlar yükseliyor ve burada güzel bir e, konstrüksiyon gerçekleşiyor orijinal haliyle. Tekrar rekonstrüksiyonu yapılıyor. Artık burada bu imalatlar tamamlandığı zaman güzel bir alan ortaya çıkacak. Özellikle kültürel anlamda faaliyetlerin yapıldığı e, ve güzel içinde mekanların olduğu ve aynı zamanda tabii ki burası zindan kapı. Burada orijinal zindanlar var. O zindanlar da aynı şekilde yine e, onların da imalatı, rekonstrüksiyonu gerçekleşecek ve hem orijinal hali korunmuş oluyor. Aynı zamanda da kültürel anlamda da burada faaliyetlerin yapılacağı önemli bir merkez olmuş oluyor. Ve yavaş yavaş artık bu toparlanıyor ve tüm güzellikleriyle birlikte yakın zamanda ortaya çıkacak ve e, Kaplıca Kapı'ya doğru diğer düzenlemelerle birlikte inşallah Bursa'ya e, güzellik katacak tarih e, kenti Bursa, medeniyetlerin yatağı Bursa'nın e, Bitinya dönemi izleri de ortaya çıkmış oluyor. Özellikle şehrin batısından e, Muradiye, Alacahırka e, bölgesinden Uludağ yolundan görünen en önemli yüzüydü bu surların. Bu da tüm güzelliğiyle yakında ortaya konulmuş olacak.